Herkese selam. Yepyeni bir videodan. Şu anda yanımda bir konuğumuz var. Kendisini tanıyalım. Bakalım kim? Emrullah Hocam, videomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Size sorular soracağım. Sorularıma kendinize göre cevaplar verebilirsiniz. Öyleyse video başlasın. İlk sorum geliyor. Emrullah Hocam, ben kendimce sorular hazırladım sizin için. O sorulara cevap vermenizi istiyorum.
Tabii ki hocam, buyurun.
Ee, öğretmenlik yapıyorsunuz. İlk sorum şu. Kaç yıldır eğitim camiasındasınız?
Yaklaşık beş yıl oldu eğitimin içerisindeyim.
Evet.
Bunun bir yıl aşkın süresi şeyle geçti işte, e, özel okulda çalıştım. iki yıl ücretli öğretmenlik yaptım.
Evet, çok iyi.
iki yılda Milli Eğitim Bakanlığı'nda yani normal öğretmen olarak çalışıyorum yani.
Çok iyi hocam.
Evet.
Harikasınız. Harika tecrübeler edinmişsinizdir bu yolda.
Evet.
Çok güzel. Ee, hocam size eğitimle ilgili bazı sorular sormak istiyorum.
Tabii ki.
E, çünkü bizi izleyen L G S öğrencileri ya da diğer sınıf düzeyleri Y K S, L G S, e, farklı statüdeki, farklı sınıf düzeylerindeki öğrenciler de videomuzu izleyecektir. E, ilk sorum şöyle. Sizce başarılı bir öğrenci nasıl olmalıdır?
Bence başarılı bir öğrenci düzenli ders çalışması lazım. Bir plan çerçevesi içerisinde o plana mümkün olduğunca uyması lazım. Yani zaten planlı bir öğrenci sonunda başarı yakalar, yani ben öyle düşünüyorum.
Peki hocam, siz küçükken başarılı bir öğrenci miydiniz? Ee, bu soruyu aslında ben cevabını biliyorum ama yine de izleyen küçük izleyicilerimiz için soruyorum. Başarılı bir öğrenci miydiniz?
Yani ben ilkokulda başarılıydım, evet. Yani biraz ortaokul, lise yıllarında bocaladığım zamanlar olmuştur. Tabii ki.
Evet hocam.
Yani ben başarılı olmayı istiyorum, seviyorum da. Sürekli çalışmayı istiyorum, seviyorum. Bu yolda da elimden geleni yapıyorum zaten.
Çok iyi hocam. Ee, çok iyi. Peki ben, e, ben bir, bu benim düşüncem tabii ama e, insanların bu düşünceme saygı duymasını istiyorum ve öyle de olacağını düşünüyorum. Ben başarı faktörünün aileyle ilişkili olduğunu da düşünüyorum. Bir çocuğun başarısında aile çok önemli. Sizin başarınızda ailenizin katkısı var mı?
Benim başarımda ailenin tabii katkısı var. Benim ailem eğitime önem veren bir aile. Hani şöyle diyeyim size, benim arkadaş çevremde okuyan tek kişi ben olabilirim herhalde. O şekilde diyeyim size çocukluk arkadaşlarımdan.
Evet.
Çünkü bunun temel sebebi de zaten dediğiniz gibi ailedir. Aile önem veriyorsa bir şekilde çocuk da bir şekilde önem veriyor ve bir yere gelebiliyor.
Çok iyi hocam. Harikasınız gerçekten. O zaman yine öğrencilerime çok sıkça sorduğum bir soruyu size de sormak istiyorum. Sizin en sevdiğiniz ders neydi çocukluk yıllarınızda özellikle?
Yani benim bu noktaya ulaşabilmemde temel olan, yani en önemli ders, hani buna etken olan ders matematiktir. Ben matematikle buraya geldim. Hani bu seviyeye gelebildim, bu başarıyı yakalabildim. Benim diğer derslerim zaten o kadar iyi değildi, öyle diyeyim. Ama matematiği çok seviyorum. Bir matematik aşığıyım diyebilirim.
Evet hocam, harikasınız gerçekten.
Evet.
Ee, yine Emrullah hocamıza farklı sorular da sormak istiyorum. Sadece eğitim dünyası ile ilgili değil, genel kişisel sorular da soracağım. Ee, hocam kitap okumayı seviyor musunuz? Kitap okumanın eğitimle ilgili ya da sınavlara katkısı var mı sizce?
Tabii ki şu an mesela bizim zamanımızda e, sorular eski nesildi. Eski nesil olduğu için çok anlamaya yönelik sorular olmadığı için e, kitap okumanın pek de yani bir faydası olmayabilir ama şu anki sorular yeni nesil olduğu için e, elbette kitap okumanın çok faydası vardır yani.
Hocam siz peki ne tür kitaplardan hoşlanıyorsunuz?
Ben daha çok böyle e, bilimle ilgili kitaplar okuma, bilim kurgu, bilimle ilgili kitaplar okuyorum.
Bilim kurgu ya da bilim. Ger- daha gerçekçi bilim.
Evet, daha gerçekçi böyle, hayali değil, böyle gerçekçi şeyler severim böyle.
Bilim kurgu değil de. Evet hocam.
Hani hani mümkün olduğunca hayatımda da şey, hani hayali şeylerle yaşamadım.
Evet.
Gerçekçi olsun, benim olsun, o şekilde.
Çok haklısınız hocam.
Evet.
Zaten benim yine şöyle bir düşüncem var. E, sayısalcısınız. E, sayısalcı kişiler birazcık daha mantıklı, e, bilimsel ve gerçek olan şeyleri tercih eder diye düşünüyorum. Sözelciler birazcık daha hayale da- dayalı. Buradan belki sözelci öğrenciler bana kızacak ama e, bu genel anlamda böyle olduğunu düşünüyorum. Çünkü matematik çözmenin mantığında bile bu vardır. Gerçekçi düşünmek. E, peki yeni bir soruya geçelim hocam.
Tabii ki hocam geçelim.
E, şöyle kişisel sorular soracağım. E, hayatta ulaşmak istediğiniz birçok hedefe ulaştınız mı? Veya ulaşmak istediğiniz yeni hayalleriniz var mı? Varsa bunlar nelerdir?
Tabii ki ulaştığım hayallerim de var, ulaşamadığım hayallerim de oldu tabii ki. Ama bu ulaşamadığım hayaller için de elimden gelen gayreti gösteriyorum.
E, bu aynı zamanda Emrullah hocamızın ilk videosu olacak. E, bunu ben kendisinden çok rica ettim. Biliyorsunuz ki son günlerde sosyal medya hayatımızın içine çok girdi. Çok popüler bir kavram. Sosyal medya sizce hayatımızı yönlendiriyor mu? İyi yanları var mı? Kötü yanları var mı? Neler düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yani istesek de istemesek de sosyal medyaya bağlı bireyler haline geliyoruz. Bunun bizim için iyi tabii faydaları da var ama tam tersine kötü tarafları da var. Bunu önemli olan nasıl kullanmak gerektiğini bilmek. Nasıl kullanmaya gerektiğini bilen insanlar zaten faydalanıp bir şekilde daha başarılı oluyor. Ee, nasıl faydalanmasını gerektiğini bilmeyen insanlar da maalesef görüyoruz yani sonuçlarını.
Görüyoruz. Aynen hocam.
Aynen öyle.
Ee, eğitim çağındaki çocuklarımız sosyal medyayla çok içli dışlı ve artı e, oyun oynuyorlar çok. E, aklıma ilk gelen oyun P U B G, e, Brawl Stars gibi çocukların çocuklarda çok bağımlılık yaratan savaş oyunları gibi oyunlar var. Peki bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bağımlılık hakkında.
Yani şu an çalıştığım okulda mesela biz e, ben sabahçı grubum. Derse girdiğim zaman görüyorum yani çocukların hepsi uykulu.
bir şekilde okula geliyor. Hatta iki üç saat full e, uyuyorlar derste. Hani bu oyunların etkisi çok büyük ki zaten velilerle görüştüğümüz zaman da velilerin çoğu da işte çocuğumuz saat gece iki üçe kadar oyun oynuyor tarzında cevaplar veriyor.
Evet, çok haklısınız.
Evet. Yani bunun önüne geçmesi lazım velilerin. Yani belli bir plan, dediğim gibi her şey planlı olması lazım.
Hayalinizde gitmek istediğiniz bir ülke var mı? Varsa neresi?
Ben İngiltere'ye gitmek istiyorum. Yani daha çok orada yazılım alanında e, kendini kendimi geliştirebileceğimi düşünüyorum. Öyle diyeyim size.
Evet.
Ben bilimi, bilgisayarı çok seven bir insanım.
Bilgisayar teknolojisini çok beğeniyorsunuz.
Aynen, çok beğendiğim için orada da kendimi geliştirebilme imkanını bulabileceğim için İngiltere'ye gitmek istiyorum, öyle diyeyim size.
Evet. Çok iyi hocam. İyi bir insan nasıl olmalı?
Bence iyi bir insan topluma faydalı olan insandır. Aynı zamanda toplumuna, ailesine, çevresine yön verebilen, onların eğitimine olsun, günlük hayatında etkiler yaratabilen insandır, öyle diyeyim.
Ee, şöyle, sizce zekayı arttıran faktörler nelerdir? Ee, bir çocuğun gelişimini destekleyecek etkenler, faktörler, sosyal çevre etkenleri. Mesela böyle bir soru sorunca aklınıza neler geliyor?
Yani böyle bir soru sorduğunuz zaman benim direkt aklıma ilk gelen şey <clears throat> çocuğun ilk şekillendiği yer aile.
Evet.
Aile çok önemli bir faktör. Yani eğitimde de her yerde de ben bunu görüyorum yani. Ailesi iyi olan çocukların genelde daha iyi olduğunu görüyorum.
Ailesinin ilgili olduğunu, eğitime önem veren.
Aynen, ilgili olduğu, iyi olan, eğitime önem veren çocukların daha iyi, iyi olduğunu görüyorum. Bazı çocukları görüyorum böyle. Aslında bu çocuk çok başarılı olur diyorum ama ailevi sebeplerden dolayı, ailevi etkenlerden dolayı çocuk maalesef başarılı olamıyor. Halbuki potansiyeli var. Aile dediğimiz gibi çok önemli bir faktör oluyor bu durumda.
Çok haklısın hocam. Aynı fikirdeyim. Gelelim en popüler, yani ülke gündemini en çok meşgul eden bir konuya değinmek istiyorum. Ee, ekonominin gidişatını nasıl buluyorsunuz? Ee, bu konuda sizce neler yapılabilir? Ee, ekonomi deyince, yani şöyle söyleyelim, ekonomi deyince aklınıza neler geliyor?
Yani ekonomi hayatın her alanında etkili olan bir faktör. Ekonomimiz iyi olursa biz de daha iyi oluruz. Daha iyi, daha iyi bir ülke seviyesine geliriz. Eğitimimiz gelişir, sağlık sektörümüz gelişir. Ama maalesef ki şu anki süreçte biraz ülkece sıkıntılar çekiyoruz. <clears throat> Bunun önüne geçebilmenin de yani tek e, püf noktası israftan kaçınmak olur.
Gibi. Çok güzel değil mi?
Evet.
Aklınıza gelen, evet, çok güzel. Emrullah Hocam, aslında çok soru sormak istiyorum. Paylaşacağımız çok şey olduğunu düşünüyorum. Bu bizim ilk videomuz olsun beraber. Ee, daha sonra yeniden yeni projelerde bir araya gelerek yeni videolar oluşturalım sizinle. Ee, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı seyircilerimize, izleyicilerimize? Paylaşalım.
Öncelikle beni konuk ettiğiniz için teşekkür ederim Engin Hocam. Ee, İzleyicim, izleyicilere de söylemek istediğim şu. Her zaman mutlu olun, mutlu olmaya bakın, karamsar olmayın.
Öyleyse Emrullah hocamızın görüşlerini aldık. Kendisine yine buradan teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Emrullah hocam, bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyoruz. Videomuzu sonlandırıyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.